Evet.
Hemen bir soruyla başlayalım hocam. Kibir nedir? Alametleri nelerdir?
Efendim, güneşin değmediği yerde küf, kokuşma nasıl oluyorsa, vahiyden ve hidayetten uzaklaşmış kalplerde ve bünyelerde de aynı şekilde başta kibir olmak üzere pek çok kötü haslet vıcık vıcık kurtlar gibi başlar.
Temel sebep vahiyden uzaklaşmış olmak.
Kibir, tabii elbette, elbette. Allahu Teala 100.000'i aşkın elçisini boşuna mı gönderdi? Vahiyden uzak kalmayalım diye. Her peygamberin gelişinde, her peygamberin söylediği söz zamana Adem'den son peygambere kadar hep aynıdır. Putları bırakın, Allah bir. Hepsi bunu söylediler. Hepsinin vefatından sonra insanlar tekrar putlara döndü. Son peygambere kadar tarihin akışı böyledir. Son peygamberden sonra ki alemlere rahmet, peygamberler peygamberi, veda hutbesinde buyurdu ki, artık şeytan bu topraklarda hakimiyetini ebediyen kaybetmiştir. Yalnız bazı günahlarda onu sevindirirsiniz, dikkat edin. Şirke girmezsiniz. Son peygamberden sonra şirke girilmeyeceğini, artık önceki peygamberlerin kavimlerinde olduğu gibi direkt putperestlik olmayacağını bize bildiriyor. Ama kötü ahlak, dünyaya meyletme, nefse şeytana uyma gibi bir takım sapmalar, ayak kaymaları, tökezlemeler de şeytanı memnun eder, uzak durunuz diyor. Bunun başında kibir gelir. Yine bir ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor ki, Rahman'ın zikrini terk edenlere Allah şeytanı musallat eder. Bir kalp zikirden ayrı kalmışsa tabiat boşluk kabul etmez. Hemen bir şeytan hazır. Şeytana yol açıldı. Şeytana bir kapı açıldı demektir. Zikirden ayrı kalan. Bize verilen cihazlar, organların her birinin farklı beslendiğini görürüz. Mide yemek yiyerek beslenir. Ciğer nefes alarak beslenir. Peki kalp neyle beslenecek? Kalp eğer gerçek gıdası olan zikirden uzak kalmışsa et parçası bir pompadan başka bir şey değildir. Ve uzak kalmışsa şeytana yol açık. Ayetle bildiriliyor. Şeytanı ona musallat ederiz. Musallat olursa ne olur? Her türlü kötü hissiyat, kompleksler, psikolojik bozukluklar, akla gelebilecek her türlü şer kalpte yer eder. Çünkü kalbi boş bırakmış, zikirden ayrı bırakmış, tabiat boşluk kabul etmez. Işığın çekildiği yerden andan itibaren gölge ve karanlık hazırdır. Zulmet basar. Kibir, büyüklenmek demek. Kendini olduğundan fazla görmek demek. Başkalarını hor görmek demek ve Cenab-ı Hakk'ın en tabir yerindeyse tahammül etmediği tavırdır. İblisten Ebu Cehil'e kadar bütün meşhur kafirlerin ortak yönü kibirli olmalarıdır. Ve kibir, bir hadis-i şerifin bildirdiğine göre ahmaklıktandır. Akıllı adamda kibir olmaz. Akıl eksikliğinden kaynaklanır. Ahmaklık alametidir. Bir hadis-i şerifin bildirdiğine göre. Ahmak adam kibirlenir. Kendini beğeniyor olmak, Kendinde olan nimetlerden dolayı haz etmek kibir değildir. Kibir başkasını hor görmek, başkasına basa basa yükselmeye kalkışmak. Kibir budur. Ve günümüzün de en büyük hastalıklarından birisidir. Amirinin huzurunda gereğinden fazla iki büklüm ama altındakilere zulmeden kifayetsiz muhterisleri düşünün. Sürüsüne bereket. Doludur bunlar. Vıcık vıcık adeta her yerde bütün meydanı bu tipler doldurmuştur. Çünkü ömründe, hayatında hayal bile edemeyeceği yüce, kendince yüce, yüksek makama getirilmiştir. Ancak o koltuğun 9'da birini dolduramadığı için amirine iki büklüm, altındakine ise cellat. Kibir budur işte. Muhtaç olmadığı, herhangi bir ihtiyacının bulunmadığı, menfaatinin olmadığı kişilere böcek muamelesi yapan, ancak muhtaç olduğunu da ayağında böcek olmaya can atan tiplerdir. Bunlar kul, kul da sevmez, Allah hiç sevmez bu tipleri. Dedik ya, İblisten itibaren başladı. Düşünün bir kere. Ne dedi İblis? Onu topraktan halk ettin, beni ateşten yarattın. Ben daha hayırlıyım. Kendinde bir asalet vehmetti. Aslının ateş olmasından ötürü kendinde bir üstünlük farz etmeye başladı ve lanete uğradı, şeytan oldu, günün ebediyete kadar öyle gidecek. Daha sonraki dönemlerde özellikle peygamberlerin karşısında yer alan, düşmanlık edenlerin hepsinin kibirden ötürü bunu yaptığını görüyoruz. Hemen hepsinde bu vardır. Hepsinde. Firavun'u düşün. Ene kâle firavunu ene rabbukumul a'la. Firavun dedi ki ben sizin büyük Rabbinizim. Musa aleyhisselam alemlerin Rabbinden haber verince Firavun dedi ki sen sihirbazların başı olmalısın. Sen kimsin ki benim uluhiyetime karşı çıkıyorsun? Hazreti İbrahim aleyhisselam Nemrut'un karşısında aynı sözlere muhatap oldu. Ve son peygamber. Kibir maalesef işte zikirden ayrı uzak kalan kalplerde şeytan nasıl hemen yol buluyor, musallat oluyorsa o kadar yaygın ki o dönemin Mekke'sinde zengin, mütekebbir tüccarlar, yani kibirli herifler, aynen bu kelimeyi kullanmak zorundayım. Çarşıda gezerken yanlarında bir köle gezdirmek zorunda. Niçin biliyor musunuz? Ola ki elinden kırbacı yere düşerse köle hemen eğilip versin. Kendisi eğilmez. Bunun için görevli tutmuşlar. Ve şemsiye tutmak biliyorsunuz, şemsiye şemsten geliyor. Güneşlik demek. Biz yağmur içinde kullanırız da. O zamanın Arabistan'ında adamlar şemsiye tutucular görevli, parayla kendisi tutmaz, ayıptır. Birisi arkasından gölgelik tutup etrafında beraber gezecekler. Bu şekilde kibrin akıl almaz saçmalıklara vardırdığı sahnelerden söz etmek mümkündür. Öyle bir dereceye geldiler ki, bakın kibir bunlara neleri söyletti. Onurlu adamın kızı olamaz.
Şerefli adamın kızı varsa, bir insanın kızı dünyaya gelmişse bu bir onursuzluktur. Derhal onu temizlemesi lazım. Başladı mı size evlat katli? Ve gelenek haline geldi. Hatta kızını götürüp gömenler takdir gördü. Maşallah onuru için bak neler yapıyor. Asil adam. O zamanın sosyetesinin ve elit kesiminin biz üstünüz, biz yükseğiz demek üzere yaptıkları saçmalıklardan biridir. Ve daha ilerisi, Allah'ın emri, küçük çocuğun babası ölmüş değil mi? Baba vefat etmiş. O çocuğu ömrünün sonuna kadar toplumdan dışlamak, yetimdir diye kız vermemek, onunla ticaret yapmamak gibi kibrin alameti olabilecek nice zulümler işlenmiştir. Ve son peygamber zuhur etti mağarada. Allah'ın elçisi olduğu ona bildirildi. İlan etti. Allah birdir, ben onun elçisiyim, putları bırakınız. Verdiği mesaj bu. Ona itiraz edenlerin hepsinin tek gerekçesi şu: dünkü çobana mı biz uyacağız? Bakın söylediği hakikatlere kimse itiraz etmiyor. Muhammed'i daha dün gördüm çobanlık yapıyordu. Şimdi ben onu Allah'ın elçisi olarak mı kabul edeceğim? Utbe bin Rebia'nın sözü budur. Ve öz amcası dahi Ebu Talip, Allah inşallah ona cennet, cehennem içinde de olsa bir cennet halk eder. O kadar şefkatle, merhametle himaye ettiği yeğeni son nefesinde amca bir kere kelime-i şehadet getir. Allah'ın bir benim Resul olduğumu kabul et ki yüzüm olsun sana şefaat edebileyim. Dediği zaman vallahi biliyorum ki sen Allah'ın elçisisin. Sen peygambersin, bunu biliyorum. Ama tabi olursam, sana uyarsam Ebu Talip ölümden korktu da yeğenine uydu derler. Bakın kibir nerelere kadar götürüyor insanı. Daha sonra bir şeyler söyleyip vefat etti. Kelime-i şehadet getirdiğini Hazreti Abbas naklediyor. İnşallah getirmiştir. Temenni ederiz. Kibir bu derece akıl almaz saçmalıkları ve zulümleri meşru gösteren en şeytani bir haslettir. Hepimizin uzak durması gerekir. Allah muhafaza etsin.
Allah muhafaza.
Kibrin alametleri olan şeyler hadislerde bildiriliyor. Sesini yüksek çıkarmak, başkasının lafını durmadan bölmek, yolda yürürken herkesin ortasında gitmeye çalışmak, İşte efendim yemek yerken aman üstüme damlamasın, dökülmesin, ben çok çok temizim, benden başka herkesi pistir gibi fazla, anormal, abartılı temizlik şeylerinde bulunmak. Bütün bunlar kibir alametidir ve Allahu Teala bunları sevmez. Allah'ın lanetine kadar götürür, bela verir ve Allah korusun son nefeste imansız gitmeye kadar büyük bir tehlikeye yol açar kibir.
Eyvallah, ağzınıza sağlık. Şimdi enaniyet diye de bir şey var hocam.
Evet.
Bu enaniyet nedir? Kibirle bir ilişkisi var mı hocam?
Vardır elbette. Kibirin bir nevidir enaniyet. Eneden geliyor. Ego. Bencillik. Türkçe'ye tam çevrilişi ben, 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 ben varsa yoksa ben. Kendisi arzın merkezidir. Kendisinin dediği her şey doğrudur. Kendisinin beğendiği her şeyi herkes beğenmek zorundadır. Bu şekilde etrafına saçma sapan, anlamsız yönlendirmelerde bulunan insanlarda enaniyet olduğu hükmüne varabiliriz.
Kendisi daima haklıdır. Asla kusur ondan sudur etmez. Bağıra çağıra konuşur, karşıdakini ezer, üstenci bir üslubu vardır. Bu şekilde farkında olmadan nefret toplar ve bu nefret zamanla maalesef lanete dönüşür. Allah korusun.
Allah korusun.
Kibrin şubelerinden bir şubedir enaniyet.